Bir önceki videoda i seslisiyle biten kelimeleri çekim gövdelerine ve tekil partitiivi hallerine göre dört gruba ayırdığımızı söylemiştik. Daha önce de gördüğünüz gibi i seslisiyle biten kelimelerin büyük çoğunluğu genel kurallara uygun olarak çekim ekleri alan kelimeler. Sessiz harf yani K P T değişimi olmuyorsa çekim eklerini doğrudan kelimenin temel biçimine ekliyoruz. Eğer son hecelerinde K P T sessizleri varsa da partitiivi, illatiivi ve essiivi çekimlerinde yine güçlü sözlük halini çekim gövdesi olarak kullanıyoruz. Genetiivi ve diğer çekimlerinde ise K P T değişimine uğrayan güçsüz çekim gövdelerini kullanıyoruz. Yine bir önceki videoda bu kelimelerin çoğunun yabancı dilden Fince'ye yakın zamanda geçen kelimeler olduklarını da söylemiştik. Pankki kelimesini bu kelime grubuna tipik bir örnek olarak vermiştik.
Şimdi i seslisiyle biten ama genel kurala aykırı davranan diğer kelimelere bakalım. Aslında daha az sayıdaki bu kelimelerde kendilerince basit birkaç kurala göre çekiliyorlar. Bu kuralları öğrenmek ve uygulamak da gayet kolay. Asıl zor olan i seslisiyle biten bir kelimenin hangi gruba ait olduğunu ya da hangi kurala göre çekileceğini belirlemek.
Pankki gibi İngilizceden size tanıdık gelen bir kelimeyi şimdiye kadar konuştuğumuz kurallara göre çekebilirsiniz. Daha eski zamanlardan beri Fince'de kullanılan kelimeler ise daha çok doğa ve yeryüzü şekilleriyle ilgili kelimeler. Yine de i seslisiyle biten bir kelimenin nasıl çekilmesi gerektiğini anlamanın çok kesin bir yolu yok. En iyisi i seslisiyle biten yeni bir kelimeyi öğrenirken sözlük halinin yanı sıra genetiivi ve partitiivi çekimine de bakmak. Kelimelerin çekimlerini kontrol etmek için Wikisanakirja web sitesini kullanabilirsiniz. Bu sitenin linkini video açıklamalarında bulabilirsiniz.
İ seslisiyle biten ikinci gruptaki kelimelerin çekim gövdesinde sondaki i seslisi e seslisine dönüşüyor. Ayrıca bazı kelimelerde K P T değişimi de olabiliyor. Buna yaprak ya da gazete anlamına gelen lehti kelimesini tipik bir örnek olarak verebiliriz. Genetiivi gibi zayıf çekim gövdesinde T sessiz'i güç kaybederek D sessizine dönüşür. Kelimenin sonundaki i seslisi de E seslisine dönüşür. Böylece zayıf çekim gövdesi lehde oldu. Genetiivi çekimi de lehden oldu.
Partitiivi, illatiivi ve essiivi çekimlerinde ise güçlü çekim gövdesini kullanacağız. Yani T sessizi değişmeden kalacak, sadece kelimenin sonundaki i seslisi e seslisine dönüşecek. Böylece güçlü çekim gövdesi lehte ve partitiivi çekimi de lehteä oldu. Bu kelimenin diğer çekimleri de gördüğünüz gibi. İllatiivi ve essiivi çekimlerinde de partitiivi çekiminde olduğu gibi güçlü çekim gövdesi kullanılıyor.
K P T değişimine uğramayan bir kelime örneği daha görelim. Järvi, göl demek. Sözlük halinde sonda bulunan i seslisi tüm çekimlerinde e seslisine dönüşecek ve järve olacak. Sessiz harf değişimi olmadığı için tek bir çekim gövdesi var. Hem genitivi hem de partitivi çekimlerinde aynı gövdeyi kullandık. Tüm diğer çekimli hallerinde de yine aynı çekim gövdesi kullanılacak. Gördüğünüz gibi bu gruptaki kelimelerin çekim eki alırken sonlarındaki i seslisinin e seslisine dönüşmesi dışında genel kurala uyan diğer kelimelerden farkları yok.
Şimdi bu grupta olup en sık karşılaşacağınız kelimeleri ve anlamlarını görelim. Joki, nehir demek. Kaikki, her ya da tüm. Kivi, taş. Lahti, koy, körfez. Niemi, yarımada. Nimi, ad ya da isim. Ovi, kapı. Pilvi, bulut. Suomi, suo bataklık demek. Ma ise toprak ve ülke anlamına geliyor. Suomaa, bataklık ülkesi demek. Finler kendi ülkelerine Suomaa demişler. Bu kelime zamanla Suomi'ye dönüşmüş. Finlandiya'nın Fincesi olan Suomi kelimesi de bu grupta. Talvi, kış. Tähti, yıldız demek.
Ekran görüntüsü alarak kendiniz bu kelimelerin çekimlerini bulmayı deneyebilirsiniz. Video açıklamalarında linkini paylaşacağımız Wikisanakirja web sitesinden her bir kelimenin bütün çekimlerini kontrol edebilirsiniz. Bu web sitesini kullanmaya elinizin alışmasında fayda var. Kelimelerin sadece çekimleri değil, her bir kelime hakkında çok ilginç bilgiler de var. Biz de bir kelimenin çekimleri konusunda emin olmadığımızda bu siteye bakıyoruz.
Üçüncü gruptaki kelimelerin çekimlerinde K P T değişimi olmuyor. Tekil hallerinin çekimlerinde biri sadece partitivi çekimi için kullanılan sessiz gövde ve diğeri geri kalan çekimlerinde kullanılan sesli gövde olmak üzere iki ayrı çekim gövdesi kullanılıyor. Sesli gövdede sondaki i seslisi bir önceki gruptaki gibi e seslisine dönüşüyor. Örneğin bir organ olan dil ya da lisan anlamına gelen kieli kelimesinin sesli gövdesinde sondaki i seslisi e seslisine dönüşüyor ve sesli gövdesi kiele oluyor. Partitivi dışındaki tüm çekimlerinde bu gövde kullanılıyor.
Bu gruptaki kelimelerin partitivi çekimlerinde sondaki i seslisi kaybolacak ve sessiz harfle biten bir sessiz çekim gövdesi kullanacağız. Bu durumda partitivi çekim eki sesli harf uyumuna göre a ya da a değil, ta ya da ta olacak. Sessiz çekim gövdemiz kiel oldu. Partitivi hali de kielta oldu. Bu gruptaki kelimelerin iki adet çekim gövdeleri olduğuna dikkat edin. Biri tekil halinin çekimlerinden sadece partitivi çekiminde kullanılıyor. Bunu vurgulamak için partitivi çekimini pembe yapalım.
Geri kalan çekimlerinde sesli gövdeyi kullanacağız.
Bu grupta oldukça az sayıda kelime var ama bunların bazıları oldukça sık kullanılan kelimeler. Bu gruptaki kelimelerin hiçbirinde son hecede K P T sessizleri bulunmaz ve sessiz harf değişimi olmaz. Kesin bir kural olmasa da ri, ni, li veya hi hecesiyle biten kelimeler büyük ihtimalle bu gruptadırlar. Şimdi örnek kelimelere bakalım. Mieli, akıl, zihin ya da ruh demek. Puoli, yarım. Tuli, ateş. Tuuli, rüzgar. Pieni, küçük. Sieni, mantar. Moni, birçok. Uni, uyku veya rüya. Ääni, ses. Suuri, büyük. Nuori, genç. Vuori, dağ. Saari, ada. Meri, deniz. Veri, kan. Lohi, somon balığı. Liemi, yemeğin ya da çorbanın suyu. Lumi, kar demek.
Bu grupta si hecesiyle biten üç kelime var. Çocuk anlamına gelen lapsi, bıçak anlamına gelen veitsi ve ladin ağacı anlamında kullanılan kuusi. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Joulu, Noel demek. Joulukuusi ise Noel ağacı olarak kullanılan Noel ladini anlamına geliyor. Kuusi aynı zamanda sayı olarak altı anlamına da geliyor. Ama sayı olarak altı anlamında kullanılan kuusi çok daha enteresan bir şekilde çekiliyor. Sayı olarak kuusi ve diğer si hecesiyle biten kelimeleri bir sonraki videoda ayrı bir grup olarak ele alacağız. Şimdi bir ağaç olarak kuusi kelimesinin çekimlerine bakalım.
Sesli gövdede kelimenin sonundaki i seslisi e seslisine dönüşüyor ve partitiivi dışındaki tüm çekimlerinde bu gövde kullanılıyor. Sessiz çekim gövdesinde ise i seslisi kayboluyor ve partitiivi eki ta oluyor. Yani kuusi kelimesi bir ağaç anlamında kullanılıyorsa üçüncü gruptaki i seslisiyle biten kelimeler gibi çekiliyor.
Son olarak bazı istisnai durumları konuşalım. Üçüncü gruptaki i seslisiyle biten bazı kelimelerin diğer çekimlerinde fark yokken partitiivi çekimleri değişik. İlki Fince'de en sık kullanılan kelimelerden biri olan ve kar anlamına gelen lumi. Genitivi ve diğer çekimlerindeki sesli gövdede sondaki i seslisi e oluyor. Partitiivi çekiminin ise lumta olması beklenir ama öyle değil. Sadece partitiivi çekiminde kullanılan sessiz gövdede son hecedeki m sessizi n sessizine dönüşüyor. Partitiivi çekimi lunta oluyor.
Et suyu, tavuk suyu, sulu yemeklerin suyu için kullanılan yemeğin sıvı kısmını ifade eden liemi kelimesinde de aynı istisnai durum var. Bu kelimenin sessiz gövdesinde de M sessizi N sessizine dönüşür. Yani partitivi hali lienta olur.
Kan anlamına gelen veri ve deniz anlamına gelen meri kelimelerinin partitivi çekimlerinde ise sesli harf uyumuna aykırı olarak partitivi çekim eki olarak ta kullanılır.
Çocuk anlamına gelen lapsi kelimesinin sessiz gövdesinde P sessizi kaybolur. Yani lapsta değil lasta olarak çekilir. Yine bıçak anlamına gelen veitsi kelimesinin partitivi çekimi de veitsta değil veista olur.
Böylece i seslisiyle biten kelimelerin çekimleri hakkında bilinmesi gerekenleri görmüş olduk. Sayı olarak kullanılan kuusi ve diğer si hecesiyle biten kelimeleri bir sonraki videoda ele alacağız. Görüşmek üzere.
Nahdan!